Kocanı sakatlayacaksın galiba. Merhaba internet, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Bu haftamızın konusu ayak oyunları olacak. Ayak oyunları olmadan tenis mümkün değil arkadaşlar. Unutun yani, öyle bir şey yok. Silin, atın kafanızdan. Size bir takım hareketler göstereceğim bugün. Bunları yapın arkadaşlar. Eminim çok faydasını göreceksiniz. Eğer bunları yaparsanız tenisinizin bir üst seviyeye taşındığını hissedeceksiniz ve kortta kelebek gibi uçtuğunuzu göreceksiniz. Hadi bakalım hemen başlayalım.
Beyaz. Kırmızı. Sarı. Kırmızı. Mavi. Sarı. Beyaz. Beyaz. Mavi.
I move at the speed of light, and this is something I wouldn't dare to think I would be doing. And you go round and round and round, keep your head up high.
I'll be right behind you like a drone in the sky.
You look so beautiful today, and now the game is changing. Just like a stranger trying to let you in.
Bu çalışmada önce return yapıyorum. Öne doğru bir adım. Solla veya sağla fark etmiyor. Sol, ondan sonra çift ayak öne ve açılı forehand'ime doğru gelen bir return var. Onu demonstre ediyorum. Sonra toparlanma adımıyla yerime dönerken bu mavi benim split step yaptığım, ağırlığımı boşalttığım bir yer. Buradan düz koşum var. Backhand'e vuruyorum. Burada split step'imi tekrar yapıyorum recovery yaparken, toparlanırken. Bir tane kısa top var veya çıkış topluk bir top var. Kırmızıya geldim. Ondan sonra voleyle bitiriyorum. Yani görünürde şu oluyor. Burada sol veya sağ fark etmez. Ben genelde solla giriyorum. Hazır bekliyorum. Sol. Tak. Tak. Game set maç. Çağdaş Ulukan.
I move at the speed of light, and this is something, something I wouldn't dare to.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like butonuna basmayı unutmayın. Şu sağ altta gördüğünüz ÇU harflerinden de kanalıma abone olabilirsiniz. Bu hareketlerin tekrarı ve şiddeti çok önemli. Hacmi çok önemli. Yani bundan şunu demek istiyorum. İçinde bulunduğunuz döneme göre eğer turnuva oyuncusuysanız ve turnuvanıza bir haftadan az bir süre kaldıysa bunları 8-10 saniye 1-2 tekrarda tutmakta fayda var. Eğer off sezondaysanız, turnuvanıza daha varsa, en az 6-8 haftalık bir genel hazırlık dönemindeyseniz bunları 30 saniyeye kadar yapıp hacmi arttırabilirsiniz. Düşük, düşük yoğunluk ama yüksek hacim çalışabilirsiniz. Turnuvaya yaklaştıkça, maça yaklaştıkça yüksek yoğunluk, düşük hacim arkadaşlar. Tamam, bunları kafanızda yazın, asla unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şöyle bir de harmandalıyla açmak istiyorum böyle. Öldürdün beni be.